Saadet Partisi Alanya İlçe Başkanı Hüseyin Sarıca parti binasında açıklamalarda bulunarak Türkiye ve Alanya olarak zor bir dönemden geçtiklerini belirtti. Sarıca, AK Parti ülkemizde görünür bir takım adımların atılmasına, sanki ülkemiz kalkınıyor gelişiyormuş gibi gösterilmesine rağmen her geçen gün insanımızın sıkıntıları arttı, dertleri büyüdü şeklinde konuştu.
Bütün bir Türkiye ve Alanya olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Koronavirüs belası sanki tuz biber gibi oldu yaşadığımız sıkıntılara. Ama esas itibariyle ülkemizi son 18 yıldır yöneten AK Parti, ülkemizde görünür bir takım adımların atılmasına, sanki ülkemiz kalkınıyor, gelişiyormuş gibi gösterilmesine rağmen her geçen gün insanımızın sıkıntıları arttı, dertleri büyüdü. Bir defa şu an sosyal hayatta en gergin dönemi yaşıyoruz. Özellikle geriliyor. Ülke ya vatanseversin ya hainsin. Bulunduğun yere bağlı. İktidarda bulunanlar muhalefeti hainlikle suçluyor. Bu ülke böyle yönetilmez. Böyle davranmak kimseye fayda vermez. Yaptığınız hataların üzerini bu şekilde davranarak çözemezsiniz.
Türkiye yolsuzluk, israf ve rüşvet havzasına döndüğünü vurgulayan Sarıca, yolsuzluk dünyada zirve yaptı. İsraf akıl almaz boyutta kural haline geldi. Devlette bir işiniz varsa mutlaka bir şeyler vermek zorundasınız dedi.
Türkiye bir yolsuzluk, israf ve rüşvet havzasına dönüştü. Yolsuzluk dünyada zirve yaptı. İsraf akıl almaz boyutta kural haline geldi. Devlette bir işiniz varsa mutlaka bir şeyler vermek zorundasınız. Resmi ödemelerin dışında.
Şeffaflık olmadan ekonominin düzelemeyeceğini dile getiren Sarıca, şeffaflık denilen iş tarihe karıştı. Şimdi biz böyle bir ülkede yaşıyoruz. Allah'tan korkun yahu. Bir ülkenin insanlarını özellikle sizin gibi düşünmedikleri için, sizi artık siyaseten tercih etmedikleri için ötekileştirmeye, kutuplaştırmaya hakkınız var mı? İfadelerini kullandı.
Rakamlar milyarlarca dolarla ifade ediliyor. Onun için de Türkiye'de artık yatırımlar durdu. Sadece devletin yaptığı, yapacağı hizmet yatırımları var. Onların da ihalesini zaten kimin alacağı önceden belli. İhalelerde 100'e yapılacak bir ihaleyi siz 300'e, 500'e verirseniz bunun hesabını Allah'a veremezsiniz. Zerre miktarı kalbinde Allah korkusu olan bir insan asla buna müsaade edemez. Müslümanlık lafla olmaz. Memurundan amirine kadar, siyasetçisine kadar hiç mi Allah'tan korkunuz yok? Nasıl olur da Çin bizim İstanbul Havalimanı'ndan daha büyüğünü 12 milyar dolara mal ederken biz İstanbul Havalimanı'nı 30 milyar dolara mal etmişiz yahu. Nasıl olmuş bu? Cenab-ı Hak bunun hesabını soracak. Şeffaflık olmadan ekonomi düzelmez. Şeffaflık denilen iş artık tarihe karıştı. Şimdi biz böyle bir ülkede yaşıyoruz.